Arkadaşlar gümrükten çektiğimiz Alman malı bu cihazı size tanıtacağım bugün. Müşterilerimiz bir videosunu istediler. Talep çok. Şu an elimde kalmadı. Gümrükte bir parti daha var. İhaleden onları çekersem anca talebe karşılık verebilirim. Ama ben yine de size cihazı anlatayım. Alanlar hiç olmazsa benim bildiğim kadarıyla onlar da öğrenmiş olur. Cihazın 3 ana özelliği var. Birinci özelliği fayans çizgisi atar. Lazerle fayans çizgisi atar. İkinci özelliği ise ultrasonik elektronik bir metredir. Üçüncü özelliği de cihazın sıvı altı metali, sıvı altı kabloyu, sıvı altında kabloda elektrik var mı yok mu onu ve sıvı altında kopuk kablo var mı yok mu onu ve su tesisatlarını takip etmenize yarar. Yani çok fonksiyonlu bir cihazdır bu. Dedektör olarak piyasada Çin malları var. İnternetten bakabilirsiniz. 150 ile 350 lira arasındadır. Sadece dedektörler Çin malı. Bu Alman malı bir cihazdır. Hemen arkasındaki CE belgesi, GS belgesi Alman. Hepsini görebilirsiniz. Zaten prospektüsü de Alman ve İngilizcedir. Şimdi ben birinci özelliğinden başlayayım. Fayans çizgisi nasıl atar? Fayans çizgisi için bakın burada modlar var. Lazer modu var, dedektör modu var, bir de distance, mesafe modu var. Mesafe modunda bunun metresini kullanıyorsunuz. Metreküp hesabı yapar, metrekare hesabı yapar. Dedektörde dedektör kısmını kullanıyorsunuz. Yani sıvı altındaki metalleri, elektriği hepsini gösterir. Lazer konumunda da fayans çizgisi atar. Şimdi lazer konumunu alıyorum. Bakın lazer konumu burası. Lazer yandı. Hemen yere koyuyorum ben. Görmeniz açısından. Gördüğünüz gibi düz bir çizgi, lazer çizgisi attı. Lazerler sonsuzdur biliyorsunuz. Şimdi cihazı koyuyorum. Gene orta konuma alıyorum. Lazeri kapamak için kapadım. Şimdi metresi nasıl kullanılır? Metre için buraya bakın. Şimdi ultrasonik metreler çok güvenilir metreler değildir. Bunu açıkça söylüyorum size. Bakın burada hatalara. Duvar eğri ise hata verir diyor. Yani yanlış ölçersiniz. Duvarın önünde bir engel varsa gene hatalı ölçersiniz. Bir kapının içinden dışarıya ölçmeye kalkarsanız yine hata. Eğimli ölçerseniz yine hata. O yüzden üstünde su terazisi var. Şimdi ölçüm yapmak için Distance kısmını alıyorum buradaki modu. Distance aldım. Ekran açıldı. Bakın şu karşı duvarla yani 60-70 santimlik bir yer. Terazimi ayarlıyorum. Şimdi bakın ölçtüm. 60-70 santim demiştim. 77 santim çıktı gördüğünüz gibi. Hafızası var. Hafızaya alabilirsiniz. Şurada modlardan metreküp hesabı, efendime söyleyeyim metrekare, alan hesabı hepsini yapabilirsiniz. Fakat dediğim gibi ultrasonik elektronik metreler güvenilir cihazlar değildir. Yani bu kabataslak ölçümler için kullanılır. Şimdi dedektör kısmına geleceğiz. Dedektör kısmı için de yine ortaya alıyorum. Dedektörü alıyorum cihazı. Şimdi bakın çeviriyorum cihazı. Şurada bir düğme var. Bu düğmeye havada boşlukta basıyorsunuz. Cihaz kendini kalibre edecek bakın. Kayboldu, görüntü kayboldu. Şimdi buradan biz elektrik olan bir yere doğru gidelim. Bakın şurada elektrik prizleri var. Duvarda da muhtemelen bu kabloların geçtiği yerler var. Şimdi duvara doğru yaklaştırıyorum. Bakın hem ikaz veriyor hem de cihazın köşesinde elektrik işareti çıktı. Yani diyor ki burada hem elektrik var hem kablo var. İkisini de gösteriyor. Kopuk olsa eğer bu kablo köşedeki o elektrik işaretini göremezsiniz. Sadece metal işareti, düz çizgileri görürsünüz. Tekrar gösteriyorum. Şimdi havada gördüğünüz gibi boşlukta basılı tutuyorum. Görüntü kayboluyor. Duvara doğru yaklaştırıyorum. Şimdi bakın duvarda hiçbir şey yok. Elektrik kablosuna doğru ilerliyorum ben duvarda. Evet. Evet. Elektrik kablosu burada gördüğünüz gibi. Tam bu noktadaymış bakın. Hem elektrik işareti çıkıyor köşede üçgen, hem de kablonun nereden geçtiğini görüyorsunuz. Uzaklaştırıyorum bakın. Kayboluyor çizgiler. Bakın kayboluyor, kayboluyor ve kayboldu. Hepsi gitti. Bakın gene sıvı altındaki elektriğe doğru ilerliyorum. Bakın yavaş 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 kapanıyor ve elektrik işareti de çıkıyor görüntüyle birlikte. Yani bu mükemmel bir cihazdır. Şimdi diğer konumuna bakacağız. Bir de bu cihaz metali gösterir. Bakın metal konumuna aldığınız zaman cihazı metal konumuna gene boşlukta basıyorsunuz cihaza. Kendini kalibre ediyor. Şimdi bakın bu bir metal, bu loop, Acrobot loop. Şimdi ona doğru yaklaştırıyorum.
Gördüğünüz gibi metal olduğunu gösteriyor. Köşede elektrik işareti de çıkmadı gördüğünüz gibi. Çektim. Yaklaştırıyorum. Evet. Cihazın birçok parametresi var. Kullanımı çok basit. 3 tane mod var burada. İşte lazer modu var, dedektör modu var. Bir de mesafe dediğiniz zaman, mesafe yani distance aldığınız zaman cihaz metre ölçümüne geçiyor. Ortaya aldığınız zaman dedektör oluyor. En son aldığınız için fayans için lazer çizgisi atıyor. Cihazın burada işaretleme iğneleri de bulunmakta. İşte bir yere koyduğunuz zaman şunlara basıyorsunuz. Yere işaret atıyor. Bir de aynı noktaya koyabilmeniz için cihazı. Cihazın dış kabı çok kaliteli yapılmış. Kauçukvari bir şey. Yani lastikle kauçuk arası. Yani güzel güzel bir malzeme gerçekten. Dediğim gibi yani bu cihazı dedektör ve fayans işaretleme olarak kullanabilirsiniz. Metre olarak ben tavsiye etmiyorum. Yani kullanabilirsiniz kabataslak hesaplar için ama bir dedektör olarak kullanırsanız ki her eve de lazım bu cihaz. Çünkü matkapla bir yere delik açarken arkadan geçen fazla nötrü patlatabilirsiniz. Tavana spot koyarken asma tavan varsa tavanın arkasında metal var mı, yok mu? Spotu nereye monte etmeniz gerekir delik açarken? Bunları tespit ediyorsunuz. Çok faydalı bir alet. Dediğim gibi ekranı ışıklı. Yani gayet kullanışlı bir alet. Yani söyleyebileceklerim bu kadar. Zaten prospektüsünde de çok çeşitli açıklamalar var. İşte burada stüdyo bölümü var. Ne işe yarıyor daha tespit edemedim. Yani bizim işimiz gümrük. Alır satarız. Yani çok ısrar edildiği için bunun videosunu attım arkadaşlar. Teşekkürler.